Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün raflarımı aşağıya indirdim tekrar. Size onları göstermek istiyorum. Bir de tohumdan yetiştirdiğim menekşelerimi göstermek istiyorum. Hadi başlayalım şuradan. Bu güzellikten başlayalım. Harika, şurada kurumuş olan bir yaprağı var, çiçeği var daha doğrusu. Burada yine bir güzelliğim, daha önce de açmıştı biliyorsunuz. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şunu tekrar tekrar göstermek istiyorum size. Harika açtı, harika. Daha da doyamadı açmaya. Şöyle koyacağım. Ne kadar güzel, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu trail bir menekşem benim. Hala da tomurcuklar geliyor tabanından. Bu şeyden sonra, bu hastalıktan sonra bunlar bana ilaç gibi geldi. Yani çiçek hastalığından bahsediyorum. Burada küçük küçük diktiğim bir menekşelerim vardı. Bunlar belki kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama o kadar küçükler ki böyle yarım santimden filan bahsediyorum. O kadar küçükler ama gene de çok güzel tutmuşlar. Harika. Şöyle karşıdan tutarsam daha güzel olacak. Şurada menekşelerim nasıl coştular onu göstermek isterim size. Bunda belki de 30'dan fazla şey var, menekşe var. Sayamadım arkadaşlar, demin uğraştım ama bayağı çok bir menekşem var. Bunları ayıracağım inşallah vakti geldiğinde. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu demin trail gösterdiğim menekşemden aynı. Hemen şu menekşemi elimden yere koyup tekrar daha sonra göstereceğim inşallah. Şu beyaz menekşemi göstermek istiyorum size. Bu da trail bir menekşe. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hala da açıyor.
Bir sürü tomurcuk geliyor tabanından. Şu minnacık menekşemi görüyor musunuz? Ne kadar güzel açtı. Daha doğrusu tuttu demek istiyorum. Bu raftakiler biraz böyle boyum erişmediği için şöyle tepeden çekmeye çalışıyorum. Burada küçücük bir menekşem var. Çok küçük bu. Bilmiyorum bu şeyde videoda nasıl gözüküyor ama 1,5 santimlik filan gargara şurup kapağına diktiğim bir menekşe bu. Harika güzel gelişim gösterdi. Şurada sos kabı var. Her zaman diktiğim. Bu da gayet güzel. Burada yapraktan diktiğim bir menekşem var. Bir bakar mısınız ne kadar güzel bir sürü bebek çıkarmış. Şöyle elimden yönlendirebilirsem. Çok güzel değil mi? Burada güzel bir menekşem daha var. Yeni saksısını değiştirdim. Tuttu. Biraz nazlı bir menekşe bu menekşe. İdare ediyorum. Geliyorum gidiyorum böyle çok az dokunuyorum. Yerinden kımıldatmak istemiyorum. Şurada bir menekşem daha var. Onu göstereceğim size. Bu tireil bir menekşe. Bunun kapağını kapatıyorum. Şöyle. Bu serada duruyor. Daha vakti de olmadı. Şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim size. Harika. Bu da spagnumda. Şurada var menekşelerim. Hepsi de harika tuttular. Şimdi tohumdan yetiştirdiğim menekşelerimi hepsi aynı boydalar. Onları göstermek istiyorum size. Şunlara bir bakar mısınız? Hemen hemen hepsi de aynı boydalar. Bu biraz fazla gelişmiş. Ama genelde hepsi Hepsi çok güzel tutmuşlar. Bunları seradan çıkardım, artık kapaklarını aldım. Şu göstermiş olduklarım da tohumdan yetiştirdiğim menekşeler. Harika gelişim gösterdiler. Hepsi de aynı boy, ikizler gibi, bakar mısınız? Şununla şu. Burada var bir sürü menekşe. Fazla fire vermedim. Gayet güzel. Hepsi de güzel tuttular. Çok az fire verdi. Burada da var. Bunlar biraz nazlı. Daha doğrusu böyle taşırken ederken biraz böyle hırpaladığım menekşelerim bunlar. Gayet de güzel. Şurada bir menekşem var serada. Açmaya çalışıyor. Bir onu göstermek istiyorum size. Bir bakar mısınız şuna? Renk bir harika zaten. Bu da tireyl bir menekşe. Bunlar da yapraklardan diktiğim menekşeler. Bunların kapakları böyle kapatılıyor arkadaşlar. Şimdi size göstermek için açtım. Bunlar güzel tutmuşlar. Şurada da var bir tane. Harika gelişim gösterdiler. Bunları biraz daha dursun. Ondan sonra bir tarihlerine bakacağım. Yani 4. ayın, yani Nisan'ın 6'sında dikmişim bunları. Biraz daha durmaları gerekiyor. Biraz su püskürteceğim çünkü suları çok azalmış. Şurada fanusta olan bir menekşelerim var. Şöyle göstermek istiyorum size. İçinde nasıl güzel tutmuşlar. Şöyle elimi şöyle yapıp buradan ne kadar güzel gelişim. Yapraklar nasıl güzel tutmuşlar.
Bunu daha önce göstermiştim. Böyle bir armut biçiminde bir fanus. Şurada bir deliği var. Buradan sbagnumları koydum. Onun içerisine diktim menekşelerimi, yapraklarımı. Burada tiril bir menekşem var. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Ne kadar güzel tutmuşlar. Bunun saksısını yeni değiştirdim ben. 07 12 21'de değiştirmişim. Yani pek de pardon bu eski tarih olması lazım. Hemen kopartıyorum. Şu yeni tarihi zaten şüphelenmiştim. 4-4 22 özel diye yazmışım bunu da. Şu güzellik, çok güzel rengi var değil mi arkadaşlar? Şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim size. Bu demin şu göstermiş olduğum menekşemden aynı. Aslında büyük bir menekşe bu. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Çok güzel tutmuş. Bunu ne zaman dikmişim? 4-4-22 gene. Bir mesela 4-4 tarihinde diktiğim menekşeler o kadar çok. Bayağı uğraşmışım o gün demek ki. Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Hediye gelmişti bu biliyorsunuz. Alt komşumdan. Daha doğrusu alt komşumdan o kadar çok hediye geldi ki menekşe. Onlar sırasını bekliyor, ekilecekler. Saksılarını değiştireceğim. Bir saksıda belki 15'ten fazla menekşe vardı. Onları bir ara halledeceğim inşallah. Şurada yine tohumdan yetiştirdiğim bir menekşelerim var taşın içerisinde. Onları göstermek istiyorum. Taşın içinde arkadaşlar bu. Şunu belki 50'den fazla menekşe var şurada arkadaşlar. Bunlar hepsi gelişme gösterdiğinde inşallah yerlerini alacağım. Yer bulabilirsem tabii ki. Burada var.
Burada ışık alıyorlar çok güzel. Hem güneş alıyorlar. Şuradaki menekşelerimi de göstereyim size. Burada var. Sağlıkları gayet güzel yerinde. Bu biraz daha nazlı gidiyor. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.